Ve yüşribu fî kulubihimul acle bi küfrihim. Kafirlikleri nedeniyle gönüllerine buzağı sevgisi yerleştirilmişti. Bu ne biçim iş? Yani hem Müslümanız diyorsunuz, bize indirilene iman ederiz diyorsunuz, biz haktayız diyorsunuz. Sonra Musa Aleyhisselam aranızda olduğu halde ama kırk günlüğüne ayrılmış sizden, buzağa taptın, tapındınız. Kul de ki sema ye'murukum bihi imanukum in kuntum müminin. Müminlerseniz söyleyin bakalım. İmanınız size neyi emrediyor? Ne kötü şeyleri? Böyle iman olur mu? Sure Bakara ayet doksan dört. Kul de ki o gün Muhammed Aleyhisselam söyleyecek. Kıyamete kadar da Kur'an'a iman eden, okuyan bütün Müslümanlar. İnkânet lekumud darul ahire indallah. Özellikle Yahudiler ve genelde bütün insanlar, adı Müslüman olanlar da dahil kıyamete kadar. Ve diyor ki insanlardan kimileri, cennete sadece biz gideceğiz. Bizden başka cennete kimse gitmez. Allah da diyor ki böyle iddiada bulunanlara, söyle ey Resulüm, söyle ey Müslümanlar. İnkânet lekumud darul ahiretu indallahi halisaten min dunin nas. Cennete sadece siz gidecekseniz, diğer insanlar cennete gitmeyecekse, haydi o zaman fetemennevül mevte in kuntum sadıkın. Sözünüzde doğruysanız, ölümü arzu etsenize. Hadi ne duruyorsunuz? Madem cennete gideceksiniz, niye ölmek istemiyorsunuz? Sure Bakara ayet doksan beş. Velen yetemennehu ebeden bima kaddemet eydim. Böyle söyleyen insanlar yaşadıkları hayattan dolayı, inançlarının bozukluğundan dolayı, amellerinin inkarından ve isyanından dolayı ebediyen, ebediyen ölümü arzu etmezler. Vallahu alimun bi zalimin. Allah zalimleri en iyi bilir. Gerçekten dikkat etmeliyiz konuşmalarımıza. Cennetlik sadece benim iddiasına bulunan bir insan ya da bir kitle, bir toplum ölüme de gayet rahat gidebilmeli. Hem dünyaya sarılacak insanlar ve dünya bizim diyecek, dünya bütün hedef dünya olacak. Sonra da cennetlik benim diyecek. Bu iddiayı Allahu Teala böylece çürütüyor. Hatta Sure Bakara ayet doksan altı ve letecidennehum mahrasan nasi ala haya ve minellezine eşraku. Ve insanlar arasında hayata en hırslı onları görürsün. Hatta müşriklerden de daha hırslı. Yani dini bilen ve kendince en iyi Müslüman olan ya da işte Yahudi olan, Hristiyan olan bir inanca sahip ama ölüme gelince ölümden uzak, hayata gelince sımsıkı sarılmış ve sonra da Allah'ın en sevgili kulum benim diyor. Allahu Teala böyle iddiada bulunmayın. Bu iddia ispat ister.
Dünyayı elinin tersiyle itebilen, dünyayı ayağının altına alabilen, kalbine yalnız Allah'ı yerleştirebilen ve kendisine örnek olarak Muhammed Aleyhisselam ve peygamberleri kabul eden, ahirete gerçekten samimiyetle iman eden, kadere imanı kesin kes olan ve Allah'ın inan dediğine inanan, peygamberin yap dediğini yapan ve yaptığı şekilde yapmaya çalışan bir kimsenin iddiası bir anlam ifade eder. Ya değilse hem Allah'ın istemediği bir hayat yaşayacak insanlar, hem ondan sonra da cennete biz gideceğiz diyeceğiz. Bu olacak şey değil diyor Rabbimiz Teala. Eyeveddu ahadukum lev yuammeru elfe sene. Yani bunların her biri isterler ki binlerce senelik ömürleri olsun. Binlerce senelik ömür bir anlam ifade edecek mi? Ve ma huve bimuzahzihihi minel azabi en yuammer. Uzun ömürlü olmaları onları azaptan kurtarmayacak. Aman ya Rabbi. Yani uzun ömür, dünya saltanatı, güç, kuvvet, dünyada egemen olma. Bunlar bir anlam ifade etmiyor ki. Allah katında değer imandır, teslimiyettir, samimiyettir, şirksiz bir inançtır, Allah'a bağlanmadır. Vallahu basirun bima ya'melun. Allah yaptıklarını görür. Allah yaptıklarını görür. Sure Bakara ayet doksan yedi. Yine o gün Yahudilerle ilgili bir konu ama kıyamete kadar bütün insanlarla ilgili bir konu. Konu şu. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a bazı sorular sorarlar. Bu sorulara ciddi doğru cevap verirsen inanacağız derler. Efendimiz doğru cevap verir. Tamam derler. Bir şey daha soracağız. Bunda da istediğimiz cevabı alırsak tamam, mümin olacağız. Sana vahiy kim getirir? Yani Allah'tan bilgiyi sana kim ulaştırır? Muhammed Aleyhisselam da der ki Allah'tan bana bilgiyi Cebrail ulaştırır. İşte olmadı derler. O bizim düşmanımız. Biz onu sevmeyiz. Bundan dolayı da sana inanmayız. Sure Bakara ayet doksan yedi. Şimdi ilgili olaya cevap. Kul de ki ey Resulüm, kul de ki ey Müslüman, men kâne aduven li Cibril'e, kim Cibril'e düşman olursa, düşmansa, bilsin ki fe innehu nezzelehu ala kalbike biiznillah. Bu Kur'an'ı Allah'ın izniyle senin kalbine indiren Cibril'dir. Cibril'e düşman olan Allah'a düşman oluyor demektir.
O Kur'an ki musaddikan lima beyne yedeyhi. Tevrat'ı, Zebur'u, İncil'i, Adem'i, Nuh'u, İbrahim'i hepsini onaylayan bir özelliğe sahiptir. Ve hüden insanlara yol gösterir ve büşra lil müminin ve bütün müminler için de bir müjdedir Kur'an. Müminlere müjde, bütün insanlığa hidayet rehberi olan ve önceki peygamberleri onaylayan ve Allah'ın izniyle senin kalbine bu Kur'an'ı indiren Cibril aleyhisselama kim düşman olursa bilsin ki, bilsin ki men kâne sure Bakara ayet doksan sekiz men kâne aduven lillahi ve melâiketihi ve rusulihi ve Cibril'e ve Mikale, kim Allah'a, meleklerine, rasullerine, peygamberlerine, Cibril'e ve Mikale düşman olursa fe innallâhe aduvvun lil kafirin, Allah da kafirlerin düşmanıdır. Ey Yahudiler ve ey dünyalılar! Cibril aleyhisselamın getirdiği vahyi, yani Kur'an'ı ve Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Kur'an'ın dışındaki indirdiği bilgileri, hikmeti, sünneti ve Efendimiz'den bize gelen o bilgileri, hadisleri kabul etmezse, reddederse bilsin ki Cibril'i kabul etmeyenlerin düşmanı Allah'tır. Çünkü Cibril Allah'ın izniyle Muhammed Aleyhisselam'a bu Kur'an'ı getirmiştir. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a Kur'an'ın açılımı olan hikmeti ve pratik yaşantıyı, sünneti ve bize ulaşan sözlerin anasını getirmiştir. Dolayısıyla problem Cibril'de ve Muhammed Aleyhisselam'da değildir. Kafirlerin kafasındaki. Kafirlerin kafasındaki problem Allah'ladır. Çünkü ne Cibril Aleyhisselam ne Muhammed Aleyhisselam kendi kafasından bir din oluşturamaz. Mümkün değil. Kendi kafasından da bir ayet Allah böyle söyledi de diyemez. E Cibril de kendi kafasından Rabbim gönderdi diye kendi kafasından da bir şey getiremez. O zaman din bütünüyle Allah'ın hükümranlığında, egemenliğinde, dinin sahibi Allah'tır. Cebrail de Muhammed Aleyhisselam da Allah'ın emrinde birer elçilerdir. Ve Cebrail getirmiştir vahyi, Kur'an ve hikmet ve sünneti. Muhammed Aleyhisselam o vahyi pratikte uygulamıştır. Buyurun demiştir. Ve bunun dışında insanlar için doğru bilgi kaynağı da yoktur. Ama vahyi bir tarafa bırakıp da kendi heva ve hevesine göre, aklına göre, gözlerin, kulakların ve duyuların çabasına göre bir bilgi arayışı içinde olanlara göre ise şüphesiz ki ne Cibril ne Muhammed Aleyhisselam ne de Allah bilgisi bir anlam ifade etmeyecektir. Zaten işte İslam'ı bırakıp da Yahudileşen ve bugün de İslam'ı bırakıp da kendince yol bulan insanların esas problemi buradadır.
Bilginin kaynağı vahiy midir? Cibril midir? Muhammedül Emin aleyhisselam mıdır? Kur'an mıdır? Sünnet midir? Yoksa bilginin kaynağı duyular mıdır? Akıl mıdır? Deney midir? Nedir? Allah'ın istediğine göre bilginin kaynağı kendisidir, vahiydir ve bu bilginin kaynağını Rabbim kaynağından Cibril-i Emin'le Muhammedül Emin aleyhisselam'la bütün insanlara lütfetmiştir. Ama kim bu bilgiyi kabul etmez de kendi heva ve hevesine göre benim aklım yeter dünyayı tanımaya, alemi tanımaya, hayatı tanımaya, hayatı yorumlamaya, dünyayı, sosyal hayatı, ekonomik hayatı, siyasal hayatı, insanı vesaire, gökleri yeri ben bilirim diyorsa o kendine yeni bir dünya kurmuş demektir. İşte Allah'ın bu dünya ile ilgisi yoktur. Kabul etmiyor onları. Sure Bakara ayet doksan dokuz. Ve lekad enzelna ileyke ayatin beyinat. Biz sana apaçık ayetler, deliller indirdik. Ve ma yekfuru biha illel fasikun. Bu ayetleri ancak fasıklar inkarcı olarak yaklaşırlar. İnkar ederler fasıklar, kabul etmezler, küfrederler. Sure Bakara ayet yüz. Eve küllema ahedu ahden. Ne zaman ki bunlar Allah'la bir sözleşme yaptılar. Nebezehu ferikun minhum. Onlardan bir grup o sözleşmeden vazgeçti. Allah'a verdikleri sözü terk ettiler. Belektaruhum la yu'minun. Onların çoğu iman etmiyorlar. Ve hem Allah'la sözleşecek, hem daha önce Allah kendisi lütfedecek, Tevrat'ı, Zebur'u, İncil'i indirecek, Musa'yı, Harun'u peygamber gönderecek. Ama sonra insanlar bizim peygambere ihtiyacımız yok diyecekler. Kendi istek arzularına göre bir dünya kuracaklar. Allah bunu kabul etmiyor. Sure Bakara ayet yüz bir. Velemma cahum rasulun, işte kendilerine şimdiye kadarki dünyaların yanlışlığını hatırlatacak ve bu yol yanlıştır. Ey dünyalılar, yanlış yoldasınız, gelin doğruya diyecek bir peygamber geldi. Minandillah katından. Musaddikun limamahum, beraberinde olan bütün insanların beraberinde olduğu ilk peygamberlerini ki bütün toplumlara Allah peygamber gönderdi, onaylıyor. Nebeze ferikun minellezine utul kitap. Kendilerine kitap verilenlerden bir grup bu peygamberi kabul etmediler. Kitaballahi veraya zuhurihim. Allah'ın kitabını arkalarına attılar. Kendehum la ya'lemun. Sanki hiçbir şey bilmiyorlar gibi kabul etmediler. Yakıştı mı bu? Yani dünya insanlığının hepsine ayrı ayrı Allah peygamber gönderdi. Bütün peygamberler Muhammed Aleyhisselam'ı müjdelediler. Gelin Muhammed Aleyhisselam'la karşılaştırır karşılaşmaz iman edeceğinize bize söz verin dediler. İşte Muhammed Aleyhisselam geldi. Hem de kitap Kur'an'la hem de hem de ayetlerle ve hem de hikmetle ve hem de bütün peygamberleri kabul ederek, onaylayarak. Ama gelin görün ki peygamberler yolundan sapanlar Allah'ı da peygamberi de kabul etmediler. Peki peygamberler yolunu terk edenler hangi yola girdiler? Kendi heva ve heveslerinin yoluna, yani sihirbazlık yoluna bir anlamda ayet-i kerime ile Allah'ın izniyle anlamaya çalışacağız. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.